yüz on yedi yıllık kulübün en başarılı dönemine şahitlik ediyoruz. Çok değil, sadece dokuz sezon önce küme düşmenin ve belki de iflas etmenin kıyısından dönen bu kulüp, şimdilerde İtalya Serie A'nın zirvesinde yer alıyor. on maçlık galibiyet serisi de yakalayan bu takım Gasperini'nin ustalık eseri olan Atalanta. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda sadece üç puan farkla Serie A'dan Serie B'ye düşmekten kurtulan Bergamo ekibi güzel günlere gebeydi. Büyük başarının doğması içinse dokuz yıl boyunca istikrarlı bir şekilde futbolun içinde yer almalıydı. Takımın kaderini değiştiren en büyük hamle iki bin on altı yılında takımın başına Gian Piero Gasperini'nin getirilmesi oldu. Dün itibariyle Atalanta ile dört yüz onuncu maçına çıkan İtalyan çalıştırıcı, kulüp tarihinin en başarılı teknik direktörü de olmayı başardı. Tedrisatından geçip de değeri yükselmeyen futbolcu yok denecek kadar az. Ademola Lookman'ı bir yılda adeta canavara dönüştüren Gasperini, şimdilerde Zaniolo'yu kendine getirmeye çalışıyor. Parlattığı futbolcuların satışıyla da Atalanta yıllardır kasasını doldurmaya devam ediyor. Son olarak yenilmez denilen Bayer Leverkusen'i Avrupa Ligi finalinde üç sıfır gibi net bir skorla yenen İtalyan teknik adam, kendinin ve Atalanta'nın en büyük başarısına imza atmıştı.